Zıplayayım, ben köpeğim ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler, sizlerle birlikte köstebek madenini bitirmeye çalışacağız. Yanımda Köpüş, yani e, ilkokul arkadaşım var. Yanında da e, Galaxy var. Adını Galaxy koyayım bari, adı yok çünkü. Bakın şu kozmik var ya, bak şu.
Sahip tüm götürüyor. Oyun kurallarından kapatacağım.
Biliyorum.
Tabii bir köpüş yapsın.
Diyene bak. Ya şu kozmik ayı kişisine söyler misin?
Kozmik ayı. Ya ne yaptın? Koşun koşun.
Oyundan atıyorum.
Kapatma.
Oyundan atıyorum. Koş koş.
Tabii her şeyi kurtaran köpüş olsun.
Abartma lan.
Ya benim adım Eşref arkadaşlar.
Senin adın Galaxy.
Hayır, benim adım Eşref.
Galaxy.
Galaxy. Evet arkadaşlar, reklam çekmek için devam ediyor, de, devam etmiş bulunmaktayım.
Hadi sahip, hadi sahip, hadi sahip. Biz doktorla beraber gidiyoruz. Sen iyi günler abla.
Arkadaşlar bu arada e, bugünlük falan e, Galaxy kişisi var. Son videolarda veya diğer videolarda o gidecek sanırım. Arkadaşımın durumuna bağlı.
Evet.
Bugünlük onu konuk edelim. Öyle değil mi? Başka gün.
Ya videolar sıra gelecek sadece.
Yani hep gelmeyecek ama hep de gelmeyecek diye bir şey yok. Ara sıra
Ben istiyorum çabuk.
Köpüş şu an doktoruyla beraber gidiyor.
Ya siz neredesiniz? Ya beni de alın.
Bayağı uzakta.
sen gelirsen alırız seni de.
Bayağı uzakta.
Ya abicim ben çıkamıyorum. Burayı bilmiyorum.
E ben sana oyna diyordum.
Ben kendi taktiğimi geliştirdim mesela oradan çıkmak için. Köpük hızlı ol. Gel. Hadi hızlı. Hızlı dedim, ben aşağı uçtum. Köpüş hadi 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 hızlı olalım. Hızlıca bitirmemiz lazım.
Hadi sahip ama.
Hadi köpüş hadi hadi.
Çok kalmadı ama.
Yine aşağı uçtum. Köpüş.
Benim dört canım var acaba. Hadi. Köpüş, köpüş gidiyor.
Abo. Abo.
Köpüş bitir.
Köpüş. Hayır köpüş hadi.
Köpüşe bağıramazsın.
Köpüş. Ya bırakar mısınız bekle.
Par özür dilerim köpüş.
Hadi.
Köpüş yapmayacak.
Hadi köpüş. <laughs> Eskisinden çok güçlü. Ve bu
Doktor aşağı uçup duruyor.
Köpüş geçti, köpüş mutlu.
Arkadaşlar bu arada köpüşün sesi, köpüşün ve Galaksinin sesi gelmiyorsa özür dileriz. Galaksi ne ya?
Aynen. Ne?
Şimdi sıra bizde.
Susar mısın tele, video telif hakkı yiyecek yoksa.
Evet.
Tamam ya. Benim adım Eşref.
Yo Galaksi.
Galak.
Hayır arkadaşlar, benim adım Eşref.
Galaksi. Gal Hayır arkadaşlar, onun adı Galaksi.
Yo, Eşref koydum ben adım.
Ee, videonun başlığında Galaksi diye gireyim de görsen.
Evet, Galakti diye gir.
<laughs>
Sahip.
Bir de köpüş diye gireceğim. Köpüş ve Galaksi ile birlikte.
Ben kabulüm adımı. Zaten ilerleyen zamanlarda değiştireceğim. Niye olacak? Kedi olacağım.
Niye kedi olacağım? Bende kedi maskesi var zaten. Bende bende fare maskesi de var.
Bende yok, ben alacağım.
Pardon yok yok ya. Kedi maskesi yok arkadaşlar. Özür özür dilerim. Aba aşağı uçtum yine. Ya bende kedi maskesi yok arkadaşlar.
Hadi sahip ya. Sahip hadi.
Yanlış.
Hayır düştüm la.
Abo. Hayır.
Ya hayır düşüyorum.
Arkadaşlar biz nooblaştık iyice. Köpüş biz iyice nooblaştık ha, haberin olsun. Sen geç önce.
He?
Sen koş.
Bir köpüş asla sahibini bırakmaz.
Hadi köpüş. Hızlı ol. Yukarı çıkabilirsin. Güveniyorum ben sana. Köpüş sesin kapandı. Ne oldu?
Tamam sahip.
Böyle
Susar mısın? Video telif hakkı yiyecek Galaxy.
Geldim. Sahip geldim.
Oh şükür. Şimdi köpüş.
Sahip düştüm mü?
Sen şuraya geç. Sen geç şuraya. Ben...
Hadi sahip.
Dur. Gel. Gel köpüş.
Geliyorum sahip. Geliyorum doktor.
Galaxy in oradan in.
Hayır.
<laughs> Köpüş boynu iş, iş uzmanı.
Oh yeah.
Ama bak ben çıkamıyorum. Sinirim bozuldu. Bir dakika doktor bekle. Doktor bekle. Doktor dur doktor.
He?
Ha, doktor bir dur.
Oo, köpüş gel.
Geldim sahip.
Hadi gel biz gidelim de o en arkada kalsın öyle.
Bak eğer ikinizden biri gelmezse isminizi vallahi açın.
Hadi bak, senin başıma söylerim.
Duydunuz mu?
Duyamadım.
Tehdit ediyor bizi.
Tehdit! Tehdit mesajları.
Bana atar sana, sana bana atar.
Olamaz köpüş evet. Köpüş gel gel biz bunu köpüş bence biz buna köpüş köpüş bence biz buna mor bazdan yedire, yedire, yedirelim de o da bir şeye dönüşsün mor rengine benim gibi.
Köpüş boynun uzmanı. Olur.
Ne? Şöyle ben değilim ben.
Abo aşağı uçtum yine.
Mesela ben eşle.
Biz sahiple gidiyoruz.
Köpüş gel itelim onu, it it it. Aşağı itelim onu. Hayır.
Ben geliyorum, ben buradayım. Hey sana rahat bırakın seni.
Köpüş.
<laughs>
Hayır.
Sahip can at, attırmayı aç. Aç.
Nereden açacağım?
Ya ama
Neyi açayım? Nereden açayım?
Oyunda can alıma vurunca.
Can artmalı mı, artmalı mı, azalmalı mı diyorsun?
Alma alma.
Arkadaşlar.
<laughs> Galaksi istemiyoruz biz miyav ve köpeğiz.
Onu hemen oyundan atıyorum köpüş izninle.
Hayır hayır atma.
Şaka yaptım zaten. Onun yerine ona ona mor baldan yedirelim de öyle yeryüzünden silinir bari.
Evet mor bal oldu.
Hayır. Hayır. Köpüş salıncağın oraya gel.
Geliyorum ben.
Sen koş, ben de geliyorum arkandan arkandan.
Arkadaşlar aynı yerde bir insan sürekli düşer mi?
<laughs> Ben geçtim sahip. Sen ben seni bekliyorum. Sen de beni bekliyorsun.
Zaten
Hayır, dokunmatik ya.
ya ölmedim.
Siz kö- bir durun bir. Bir durun. Köpüşü izleyin şimdi.
Ya
Kö Galaksi hiç yapamıyor.
ya gelmiştim, gelmiştim.
<laughs> Bir durun orada, bir durun orada. Orada bir durun.
Sonra durmaz.
Orada bir durun. Köpüşü izleyin.
Hep hayatta durmaz.
Köpüşü izleyin. Ay. Ben izlemeyin.
Aa.
Köpüş yardıma gel. Yardıma gel acil.
Hocam oraya gitmişler, ben başlayayım.
Köpüş yer mi bu?
Zıpla. Karşıya geçmenin yolu bu. Evet, geçtim köpüş.
Sahip geçtik biz. Hadi sahip oyunu bitir.
Bir dakika köpüş, hemen şunları topluyorum. Oh yeah.
Rahat bırakın beni ya.
Oh yeah.
<laughs> Oh yeah.
Arkadaşlar hiç değil. Bak burada başka şeyler yaşanıyor. Ben gidiyorum.
Hayır sahip bitirecek, sahip bitirecek.
Hell yeah.
Hadi sahip, hadi sahip.
Yes, bitirdim. Arkadaşlar bitirdim.
Hayır sahip bitirdi.
Evet, ilk ben bitirdim. Köpüş gel hemen e, ana merkeze gidelim ve orada videoyu bitirelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, köpüşü bekliyoruz. Bu video kısa sürdü. Arkadaşlar siz de arkadaşlarınızdan yardım alırsanız, yardımcılığı çok severseniz, yardım ederseniz herkese, onlar da size yardım ederse, arkadaşlarınızla birlik beraberlik dayanışma içinde olursanız her şeyi başarabilirsiniz. Ne demişler? Bir elin, bir elin nesi var, iki elin sesi var.
<laughs> O birlikten kuvvet vardı.
Hadi. İşte o da o da var. Evet, birlikten kuvvet doğar. Doğar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Eğer videomu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirim, bildirimleri açmayı, yorum atmayı ve özellikle arkadaşlarınızı arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hayır.